Karımı sokağa attım. Çünkü bana yatakta ihanet ettiğini düşündüm. Ama şimdi öğrendim ki bunu tamamen kardeşim beni kıskandığı için uydurmuş. Eski eşim Aylin ile üniversitede tanıştım. Bir gün benden ders notu istemişti. Haftalardır yan yana oturmamıza rağmen tek kelime etmemiştik o güne kadar. Çıkmaya başladık ve kısa sürede ciddi bir ilişkiye dönüştü. Bu durum küçük kardeşim Mert'i çok sinirlendirdi. Ben Aylin'le çıkmaya başladığımda Mert on altı yaşındaydı ve Aylin'e büyük bir platonik aşk beslediği çok belliydi. Aylin ise her zaman kibar davranıp olayı alttan aldı. Mert üniversiteye gidip evden ayrıldıktan sonra ona kapımızı açtım ve bizimle yaşamasına izin verdim. O sırada Aylin'le yaklaşık üç yıldır birlikteydik. iki yıldır da aynı evde kalıyorduk. Hepimizin arası iyi gibiydi ama kısa süre sonra Aylin bazı eşyalarının kaybolduğundan şikayet etmeye başladı. Küpelerinden biri, iç çamaşırları, bazen çorapları. O dönemde yoğun stres altındaydı. İlaç değiştiriyordu. Biz de bunu dikkat dağınıklığına bağladık. Ta ki bir gün Mert'i Aylin'in kayıp iç çamaşırlarından biriyle yakalayana kadar. Kaybolan her şeyi onda bulduk. Onu evden kovduk. Tekrar ailemin yanına taşındı. Defalarca özür diledi ve terapiye gitmeye karar verdi. Yaklaşık beş yıl sürdü ama sonunda hepimiz, Aylin de dahil, geçmişi geride bırakmaya karar verdik. Mert zor bir çocukluk geçirdiğini, bu davranışların tepki olduğunu söyledi. bin dokuz yüz yirmi iki yılın sonunda anonim bir e-posta aldım. Aylin'in beni aldattığını yazıyordu. İş seyahatlerinin tarihlerini, iş arkadaşlarının isimlerini biliyordu. Fotoğraf yoktu ama ayrıntılar fazlasıyla ikna ediciydi. Aylin yeminler ederek reddetti. Yalvardı, evlilik terapisine gitmemizi istedi ama benim için aldatmak kesin bir bitiş sebebiydi. Mert bu süreçte bana destek olmak için yanıma taşındı. Aylin ise defalarca ondan rahatsız olduğunu, sürekli gözünün üzerinde olduğunu söyledi. Ama ben güvenmediğim için Aylin'e çok ağır şeyler söylemekle yetindim. Aylin geçen yıl Nisan'da evden çıkarken bana, bunun arkasında senin sapık kardeşin çıkacak. Eğer öyleyse bana yaşattığın acının her zerresini sen de hissedeceksin, dedi. Geçen hafta Mert sonunda gerçeği itiraf etmiş. Ailemizin önünde bana her şeyi anlattı. Ben hiçbir şey diyemedim. Kalkıp eve döndüm. Telefonumu kapattım. Bir haftadır sanki sersem gibi dolaşıyorum. İşe gidiyorum, eve geliyorum. Televizyon karşısında oturup uyuyakalıyorum. Ne yediğimi, ne izlediğimi bilmiyorum. Babam dün bana geldi. Kardeşinle konuş. Ona her şeyin düzeleceğini söyle. Birlikte atlatabilirsiniz, dedi. Telefonumu açtığımda yüzlerce mesaj buldum Mert'ten. Tek istediğim Aylin'e ulaşmak, ondan af dilemek ve yeniden